Her çıkışın bir inişi olduğu gibi her gelişin bir dönüşü vardır. Bazen eksilerek, bazen çoğalarak.
Acil müdahale odasına, çok acil.
Elimizden geleni yaptık ama maalesef durumu kritik.
Devran, sen çok iyi bir adamsın. İyi bir
Nasılsınız kardeşlerim? İşler gerçekten kızışıyor. Sahipsizler dizisinde aile, Devran'ın hayatına tehlike getirdiklerini fark ederek suçluluk içinde eziliyor. Azize, karşılaştığı tüm reddedilmelere rağmen Devran'ın yanında kararlılıkla duruyor ve belki de Peri'nin kalbini sonsuza dek değiştirecek. Bu arada Kiviana'nın intikam hırsı dinmeyecek. Devran ve Azize'nin hayatlarını bir kabusa çevirmeye hazır.